Osmanlı Türkçesi bir dersinden sekizinci üniteye gelmiştik. sekizinci ünite sonundaki ünite sonu değerlendirme sorularını çözüyoruz. Birinci sorudan başlıyoruz. Birinci soruda diyor ki aşağıdaki mezidün fih mastar vezinlerinden hangisinin karşılarında yazılan okunuşu yanlıştır? Evet, birincisinden başlıyoruz. Tekrim, tekrim. Bakın uzatma almış, bu da uzatma almış. Diğer kelimeye geçiyorum. Müsaadere, müsaadere. Hiç uzatma yok. Bakınız temeddün, temeddün. Burada da uzun ünlü yok. B şıkkına geçiyorum. Tekasül, tekasül. Uzatma olan yerlerde var. Şimdi Denizli şıkkına bakıyorum. Teşekkül ama burada ne yazmış? Teşkil yazmış. Peki teşkil nasıl yazılır? Hemen burada gösterelim. Teşkil. Yani burada ne olacak? Bir tane Y olması gerekiyor. Teşkil olacak. Doğru seçeneğimiz Denizli'dir. İkinci soruya bakıyoruz. İkinci soruda diyor ki aşağıdaki kelimelerden hangisi mezidün fih mastarlardan değildir? Mezidün fih mastar vezni olabilmesi için ne olacak? Asli harflerin önünde kesinlikle bir harf eklemesi olması lazım. Peki o zaman kelimenin kökünü bulursam bu soruyu rahatlıkla çözebilirim. A şıkkından başlıyorum. Teradüf kelimesinden ünlüleri attım, uzun ünlüyü attım, ü'yü attım. Kelime başındaki T zaittir, onu attım. Ne oldu? R, D, F oldu. Peki R, D, F'den önce harf gelmiş mi? Evet, gelmiş. O zaman A şıkkına ben mezidün fih diyebilir miyim? Evet, diyebilirim. Çünkü feale yani asli harflerden önce bir harf gelmiştir. Bolu şıkkına bakıyorum. Bolu'ya baktığımda ne diyor? İdam diyor. Ne oldu? Ünlüyü attım. Uzun ünlüyü attım. Kelimenin kökü ne? A, D, M. Peki A, D M'den önce bir harf gelmiş mi? Gelmiş mi? Tabii ki gelmiş. Burada elif harfi yani İ gelmiş. O zaman Bolu'da mezidün fih midir? Evet, bu da mezidün fih mastardır. Peki diğer kelimeye bakıyorum. Teressüm. Ünlüleri attım. Kelimenin kökünü bulmak için S'den bir tanesini atarım şeddeli olduğu için. Kelime başındaki T'yi atarım. Kelimenin kökü neymiş? R, S, M. Peki resimden önce bir harf eklemesi var mı? Evet var. T var. O zaman asli harflerden önce bir harf eklemesi olduğu için ben buna ne derim? Mezidün fih mastardır derim.
Denizli şıkkına bakıyorum. Tenkiz. Ünlüyü atarım. Uzun ünlüyü atarım. Kelime başındaki T'yi atarım. Ne kaldı? N, K, S kaldı. Peki ondan önce N, K, S'den önce bir harf gelmiş mi? Tabii ki gelmiş. O zaman ne diyeceğim? Denizli şıkkı da nedir? Mezidün fih mastardır. Gelelim Edirne'ye. Hikayet diyor. Hemen buraya büyükçe yazalım. Hikayet. Hikayet. Ünlülerini atarım. Attım. Sondaki T'yi attım. Peki kelimenin kökü ne çıktı? H, K, Y. Peki H'den önce bir harf gelmiş mi? Hayır, gelmemiş. O zaman bu mezidün fi mastar değildir. Sülasi mücerret mastardır. Doğru seçeneğimiz Edirne'dir. Üçüncü soruya geçiyoruz. Üçüncü soruda diyor ki aşağıdaki mezidün fih mastarlardan hangisi karşısında yazılan vezin ile uyumsuzdur? Burada önemli olan kulak çok iyi olması lazım, değil mi? Kulağımız yani vezinle kelime arasındaki bağdaştırmayı iyi bir şekilde yaparsak bu soruyu çözmüş oluruz. A şıkkından başlıyorum. Okuyorum. İfham, ifal. Uygun. Bolu'yu okuyorum. Tevessu ama ne demiş? Tef'il demiş. Mesela teslim deseydi tef'il olurdu ama burada tevessu demiş. O zaman Bolu şıkkı uymuyor. Peki diğer şıklara bakalım. Teraküm, tefaül. Bakın teraküm, tefaül. Denizli şıkkına bakıyorum. Mudarebe, müfaale, müdarabe, müfaale uyuyor. Diğer şıkka bakıyorum. Tearüf, tefaül, tearüf, tefaül. Birbirine ne yapıyor? Uyuyor. O zaman doğru seçeneğim Bolu'dur. Dördüncü soruya geliyoruz. Dördüncü soruda diyor ki aşağıdaki mezidün fih mastarlardan, bu bablardan hangisi karşısında yazılı çatı ile uyumsuzdur? Buradaki soruyu hani her babı açıklarken kitabımızda belli çatılarla ilgili bilgiler de verilmiş. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Eğer kelime bilginiz varsa, Arapça kelime bilginiz varsa anlamdan da ne yapabilirsiniz? Çıkarabilirsiniz. Peki kelimenin kökü neymiş? Tecahül. Tecahül bil, bilmemek. Bilmemek. Peki bilmemek kelimesine, bilmemek kelimesine, bilmemek kelimesine onu kelimesini getiriyorum. Onu. Bakıyorum uygun oluyor mu? Onu bilmemek. Evet uygun. O zaman geçişlidir. A şıkkı doğrudur.
Diğer kelimeye bakıyorum. Muarefe. Muarefe ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Muarefe karşılıklı bilmek, yani bilişmek. Mücadelede olduğu gibi, muharebede olduğu gibi. O zaman bir şey karşılıklı yapılıyorsa biz buna işteş der miyiz? Evet, işteş demek zaten bir şeyin karşılıklı yapıldığı anlamına geliyor. Devam edelim. Ceyhan'a gelelim. Ceyhan kelim, Ceyhan'daki kelimede diyor ki ilam. İlam kelimesi bildirmek demektir. Peki bildirmek kelimesi bakalım geçişli mi, geçişsiz mi? Bildirmek. Peki onu kelimesini alıyor mu? Onu. Onu bildirmek. Evet alıyor. O zaman geçişlidir. Aa, halbuki burada ne demiş? Geçişsiz. O zaman Ceyhan şıkkı yanlıştır. Devam ediyoruz. Kelimemiz neymiş? Temarüz. Temarüz ne demektir? Yani şakacıktan hasta numarası yapmak. Hasta değil ama hastaymış gibi davranmak. Biz buna zaten yapmacıklık diyoruz. Bu da doğrudur. Gelelim Edirne şıkkına. Tesadüm bir şeyin karşılıklı yapıldığı anlamına verir. Tesadüm kelimesinin anlamı da nedir? Karşılıklı darbeleşmektir. Darbe vurmaktır, birbirine vurmaktır. Evet, karşılıklı yapıldığı için biz buna ne deriz? İşteş deriz. O zaman Edirne şıkkı da doğrudur. Gelelim beşinci soruya. beşinci soruda ne diyor? Evet, aşağıdaki mezidün fih mastarlardan hangisinin çatısında işteşlik vardır? İşteşlik neydi? Bir şeyin karşılıklı yapıldığı anlamına geliyor. Bu da nedir? Muhatabedir. Muhatebe ne demektir? Karşılıklı hitaplaşmaktır. Hitap etmektir. O zaman doğru seçeneğimiz Ceyhan'dır. Tasnif sınıflandırmaktır. Tenbih uyarmaktır. İbla bildirmektir. Temellük de mülk altına almaktır ama muhatebe karşılıklı hitap etmektir. O da doğru seçeneğimiz C olarak karşımıza çıkıyor. Gelelim altıncı soruya. altıncı soruda diyor ki aşağıdaki kelimelerden hangisi ismi fail değildir? Şimdi bunu nereden bakacağız? E, Mezidün fih mastarlarının ismi fail konusundan bakacağız. Mesela müfettiş ne demektir? Teftiş eden demektir. Teftiş eden. O zaman ismi fail midir? Evet, çünkü o işi yapan. Munsif, nısf yani e, yarıya bölen manasına geliyor. Ama burada bir soru işareti yakalım. Diğer kelimelerden de bakacağız. Mütebahhir, mütefail. Bakınız ismi faildir çünkü bu i ile bitmiş. O zaman Ceyhan da ismi faildir. Gelelim. Mütebariz. Evet, bu da ismi faildir.
Ne oldu? Bu da ismi faildir. Neden? Çünkü i ile bitmiş. Bunu da hemen eliyoruz. Geriye ne, ne kaldı? Temlik kaldı. Temlik mülk altına almadır. Mülk altına alma. Temlik mülk altına almadır. O zaman bu ne değil, ne değildir arkadaşlar? Bu bir mastardır. Bu bir ismi fail değildir. Munsif de nısftan gelir, yarıya, yarıya düşüren anlamına gelen bir kelimedir. Devam ediyoruz. Yedinci soruda. Yedinci soruda diyor ki aşağıdaki kelime gruplarından hangisinde mezidün fih mastar yer almamıştır? Yani bu şıklar içerisinde mezidün fih mastarlardan biri varsa o zaman o şıkkı geçeceğim. Hemen bakıyorum. Mezidün fih mastar vezinlerini hemen şuraya yazıyorum. En azından kitabımızda bu ünitede gördüğümüz ifal var. Daha sonra tef'il var. Daha sonra tefaul var. Tefaul var ve daha sonra müfaale var. Müfaale. Bunlardan birini uyan varsa geçeceğiz. Hiçbiri uymayacak yani. Mesela ne var? İstifal var. İstifal babından, istirham, istifal babından biz bunu bu ünitede görmedik ama Osmanlı Türkçesi iki kısmında mezidün fih mastarların ikinci bölümünde istifal babı vardır. Yani burada mezidün fih mastar vezni vardır. Peki bakalım ne var başka? Bolu şıkkında tahdit. Ne var? Tef'ile uyuyor değil mi? Tahdit, tef'il. O zaman mezidün fih mastar vardır. Ceyhan'a bakıyorum. İdat, ifal. Adana'ya uyuyor. Yani şu birinci şıkka uyuyor. Evet, o zaman burada da mezidün fih mastar vardır. Bir kere muamil yoktur. Muhrik yoktur. Müsekkin yoktur. Hiçbiri şuradaki, şu yukarıda saydığım mezidün fih mastar vezinlerin kalıplarına uymuyor. O zaman doğru seçeneğim Denizli'dir. Edirne'ye bakıyorum. Müşahet, tedaf, tedafü, tefaül. Bakın tefaül, temessük, tefaul. Bakın temessük, tefaul veznine uyuyor. O zaman burada da bir mezidün fih mastar vardır. Ancak Denizli'de mezidün fih mastar vezinlerinden hiçbiri gelmemiştir. Peki. Hemen bakıyoruz aşağıdaki kelime gruplarından hangisinde ismi mef'ul yoktur? İsmi mef'ul olmaması için ne olması lazım? İ'li bitmesi lazım. Şimdi bakıyorum. Hiç bakın burada kelimenin anlamını bilmeseniz bile ismi mef'ulü çıkarabilirsiniz. Müsned e ile bitmiş ismi mef'uldür. Muvafak a ile bitmiş ismi mef'uldür. Mükerrem e ile bitmiş ismi mef'uldür. Bir önceki videoları hatırlayın. Müteşebbes E ile bitmiş ismi mef'uldür. Ama mütabık esre ile bittiği için, yani I, i'den biriyle bittiği için kesinlikle bu nedir? İsmi faildir. Bu önemli bir noktadır. Bakın size sınavda hem süre kazandıracaktır bu, hem de pratik bir çözüm kazandıracaktır. Hiç kelimenin anlamını bilmeseniz bile E ve A'lı bitenler nedir? İsmi mef'uldür. İsmi mef'ul. I ve İ ile biten de nedir? İsmi faildir. Fail. Bu ne için geçerlidir? Mezidün fih mastar vezinleri için geçerlidir. Gelelim dokuzuncu soruya. Son iki sorumuz kaldı. dokuzuncu soruda diyor ki aşağıdaki kelimelerden hangisinin karşısında yazılı olan ismi faili yanlıştır? İsmi faili yanlıştır. Peki bakalım. Şimdi münasip i ile bitmiş mi? İsmi fail. Müfrit i ile bitmiş ismi fail. Mütemeddin i ile bitmiş ismi fail. Mütedarip i ile bitmiş ismi fail. Mürekkep e ile bitmiş. O zaman bu ne olacak? İsmi mef'ul olur. Doğru seçeneğimiz Bolu'dur. Ve son soruya geldik. Son soruda diyor ki aşağıdaki kelimelerden hangisi mezidün fih mastar değildir? O zaman ne yapacağım? Kelimenin kökünü bulacağım. Kelimenin kök harfinden önce harf varsa mezidün fihtir, yoksa sülasi mücerrettir. Bakıyoruz. Belagat. Belagat yazdım. Ünlüyü attım, uzun ünlüyü attım, sondaki t'yi attım. Kök neyi? B, L, G. Peki B'den önce bir harf gelmiş mi? Hayır, gelmemiş. O zaman nedir bu? Sülasi mücerrettir. Mücerrettir. Peki mezidün fih değildir diyor. O zaman doğru seçeneğim Adana'dır. Peki diğerlerine bakalım, mezidün fih midir? Bakalım. Tebliğ. Tebliğ. Ünlüyü attım. Uzun ünlüyü attım. Baştaki T'yi attım. Geriye ne kaldı? B, L, G kelimenin kökü. Peki belagat kökünden önce bir harf gelmiş mi? Evet, geldiği için ben buna ne derim? Mezidün fih derim. Evet, o zaman bu mezidün fihtir. Bakalım mübalağa mezidün fih çıkacak mı? Yazıyorum. Mübalağa yazdım. Ünlüyü attım, uzun ünlüyü attım. Baştaki M'yi attım. Geriye ne kaldı? B, L, G kelimenin kökü. Peki B, L, G'den önce bir harf gelmiş mi? Evet, gelmiş. Gelmişse ben buna ne diyorum? Mezidün fih diyorum. Mezidün fih. O zaman bu da mezidün fihtir. Diğer kelimeye bakıyorum. Tebellü. Tebellü.
Hemen yazdım. Bakalım bu mezidün fih çıkacak mı? Ünlüyü attım, attım, attım. L'den birini attım. Baştaki T'yi attım. B, L, G. Peki B, L, G'den önce bir harf var mı? Tabii ki var. T gelmiş. O zaman ben buna da ne derim? Mezidün fih derim. O zaman bu da mezidün fihtir. Ve son olarak bakalım ibla mezidün fih midir, değil midir? Yazdım ibla. Ünlüyü attım, uzun ünlüyü attım. B, L, G. Ondan önce peki bir harf gelmiş ki tabii ki gelmiş. O zaman bu da nedir? Bu da mezidün fihtir. Mezidün fih bir babtır. O zaman bunların hepsi mezidün fihtir. Ancak Adana mezidün fih değil, sülasi mücerrettir. Çünkü kök harflerinden önce herhangi bir harf gelmemiştir. Evet değerli arkadaşlar, kitabımız bitti çok şükür. Bundan sonraki videolarda final, güz dönemi finalde çıkmış olan soruları çözeceğiz. Hepinize şimdilik kolay gelsin diyorum. Allah'a emanet olunuz.